Aspendos hakkında her şey. Anadolu'da ilk çağın ünlü şehirlerinden biri, Aspendos'tu. Antalya il sınırları içinde, Köprüsuyu Irmağı'nın sağ tarafında, Balkız köyünün yanındadır. Pamfilya kenti olan Aspendos Antalya'nın 48 kilometre doğusundadır. Aspendos'a Antalya-Manavgat yolundan ayrılan bir asfalt ile ulaşılır. Halk arasında daha çok Belkıs harabeleri olarak anılan ve her yıl binlerce turist tarafından ziyaret edilen bu antik şehirde hala ayakta duran amfiteyatro, başlı başına bir harikadır. Kent biri büyük, biri küçük iki tepe üzerine kurulmuştur. Geçmişi, M.Ö. 5. yüzyıla kadar uzanır. Kentteki en eski kalıntıların Hitit döneminden günümüze ulaştığı düşünülüyor. Kentin sonradan Romalılar ve Selçuklular tarafından yerleşim yeri, ticaret ve kültür merkezi olarak kullanıldığı biliniyor. Aspendos, bölgede kendi adına madeni para bastıran ilk şehirlerden biridir. Coğrafyacı Strabon ve Pomponius Mela, kentin Aruslularca kurulduğunu yazarlar. Bölgeye M.Ö. 1200'den sonra Yunan göçleri olmuştur, oysa Aspendos adının kaynağı Rumlardan önceki yerli Anadolu dilidir. Önemli bir ticaret yolu üzerinde olduğu ve Köprüçay Irmağı ile limana bağlandığı için Aspendos, her çağda ele geçirilmek istenen kentler arasında yer almıştır. Aspendos, Serik ilçesinin 8 kilometre doğusunda, Köprüçay'ın dağlık bölgesinden düzlüğe ulaştığı yerde, M.Ö. 10. yüzyılda Akalar tarafından kurulmuş. Kent antik devrin en zengin kentlerinden biri olarak biliniyor. Aspendos biri büyük diğeri küçük iki tepe üzerine kurulmuş. Aspendos'un tarihi. Aspendos'tan bahsederken tarih, mimari, sanat gibi konulardan kısa da olsa bahsetmemek olmaz. Coğrafyacı Strabon ve Pomponius Mela, Aspendos'un Argoslularca kurulduğunu yazmışlar. Bölgeye M.Ö. 1200'lü yıllardan sonra Yunan göçleri olmuş. Oysa etimolojik olarak Aspendos adının kaynağının Yunanlardan önceki yerli Anadolu dili olduğu konusunda önemli çalışmalar yapılmış. Aspendos kazılarında bulunan M.Ö. 5 ve 4. yüzyıla ait sikkelerde kentin ismi Estvedia olarak geçiyor. Asaitevedia ya da Asitava'da, M.Ö. 8. yüzyılla tarihlenen Hitit hieroglif yazıtlarında da yer alıyor. Aspendos'un isminin büyük olasılıkla bu isimle bağlantılı olduğu görüşleri hakim. Yani kent Argoslu koloniciler tarafından kurulmaktan çok, onlar, burada daha önceden bulunan yerleşim yerini ele geçirdikten sonra geliştirmişler diye açıklanabilir. Roma'nın gözde kentlerinden Aspendos. Aspendos kenti deniz kıyısında olmamasına karşın, gemiler Eurymedon ırmağı aracılığıyla kente kadar sokulabiliyormuş. Bu nedenle ilk çağda önemli bir ticaret yolu üzerinde merkez durumuna gelerek zengin bir kent haline gelen Aspendos, M.Ö. 5. yüzyılın başlarında, Side dışında gümüş sikke basabilen tek kent olmuş. Aspendos aynı zamanda Atina Deniz Birliği'nin de üyesiymiş. Büyük İskender'in ele geçirmesinden sonra, bir süre Ptolemaiosların yönetimine geçen kent, daha sonra da Bergama Krallığı'nın egemenliğine girmiş. Bergama Kralı 3. Atalos'un vasiyeti üzerine, M.Ö. 133 yılında Roma İmparatorluğu'na katılan Aspendos, Roma döneminde gözde bir şehir haline gelmiş.
Roma İmparatorluğu'nun Anadolu'da gerilemesinden sonra Bizans döneminde de önemini sürdürmeye devam etmiş. Günümüzde ziyaret edilen Aspendos yapılarının pek çoğu Roma dönemine ait olmakla birlikte, surlar ve kullanılmış bazı yıkıntıları duran binalar gibi yapılar Helenistik döneme tarihleniyor. Yani Aspendos gezisi esnasında pek görülemese de, aslında şehrin tarihi çok daha eskilere dayanıyor. Aspendos, 13. yüzyılda Selçuklu Türklerinin bölgeye hakim olmalarından sonra da yerleşimi devam eden birimlerden biri olmuş. Kentin önemli bir simgesi olan milattan sonra 2. yüzyılda Romalılar tarafından inşa edilen Aspendos Tiyatrosu da işte bu nedenle bu kadar iyi korunarak günümüzde kullanılabilir bir halde karşımıza çıkmış. Akdeniz'in en güzellerinden biri Aspendos Tiyatrosu. Aspendos antik kentinin günümüzde en popüler antik yapılar arasında yer alması ve en çok ziyaretçi çeken ören yerlerinden biri olmasının sebebi, elbette ki bugüne kadar korunmuş olan bu muazzam tiyatro binası. Aspendos Antik Tiyatrosu, Akdeniz'in bütünü diyebileceğimiz bir alanda antik tiyatrolar arasında en iyi şekilde korunarak gelen açık hava tiyatrolarından biri olarak gösteriliyor. Bu tiyatro, aynı zamanda Anadolu'daki Roma tiyatrolarının da günümüze sahnesi ile ulaşabilen en eski ve tek sağlam bir örneğidir. Aspendos Tiyatrosu'nun mimarı Aspendoslu Theodorus'un oğlu Zenon'dur. Roma İmparatorluğu'nun 5 iyi imparator döneminin dördüncüsü olan Antonius Pius zamanında yapımına başlanmış, 5 iyi imparator döneminin son imparatoru Marcus Aurelius zamanında da tamamlanmıştır. Aspendos Tiyatrosu, yapıldığı tarihlerde, kentin yerli tanrıları ile imparatorun ailesine sunularak bir onur vesilesi olmuş. Selçukluların kullandığı Aspendos Tiyatrosu. Aspendos Tiyatrosu ve bölge yerleşim yerleri, Selçuklular tarafından kervansaray ve saray olarak kullanılması ve bazı ihtiyaçlar ile ekler inşa edip yapıyı onarmalarından dolayı, ülkemizin en ilginç ve önemli antik yapılarından birinin günümüze kadar korunarak gelmesini sağlamış. Aspendos Tiyatrosu, Selçukluların çeşitli amaçlarla başka hizmetler vermesi için düzenlemeler yaparak kullandıkları tek Roma tiyatrosu olma özelliği de taşıyor. Aspendos Tiyatrosu, ilk yapıldığı dönemlerdeki ihtişamı ve güzelliğinin yanı sıra Selçukluların bıraktıkları önemli, fakat hemen göze çarpmayan izlerle de yapıyı büyüleyici kılıyor. Aspendos Tiyatrosu mimarisi ve özellikleri. Aspendos Tiyatrosu, Roma mimarisi tiyatro tipinin özelliklerini taşıyan bir yapı. Her ne kadar Kavea'nın oturma basamaklarının bir bölümü yamaca yaslanıyor olsa da. Aspendos, üst bölümünün serbest kemerler üzerinde yükselmesi, paradosların sahne yanlarında bulunan giriş üstünün örtülü olması ve analemma duvarlarının oturma basamaklarını iki yandan sınırlayan duvarlar kaveaya paralel olması ile kaveanın yarım daire planlı olması gibi Roma tiyatrosu mimarisinin bilinen özelliklerini taşıyor. Kuzey ve güney parodos kapılarının üzerindeki Latince ve Yunanca yazıtlar, tiyatro ve sahne ile sahne binasının bütün masraflarını, Curtius Crispinus'un vasiyeti uyarınca, Sergius Crispinus Arruntianus ile Sergius Auspicius Trinianus karşıladıklarını yazıyor. Sahne binasının üst sütun sırasının kaidesindeki daha kısa yazıtta da sadece yaptıran iki kişinin isimleri geçiyor. Sahne binasının güney duvarındaki konsol üzerindeki yazıtta ise, bu yapının mimarının Theodoros'un oğlu Zenon olduğu yazıyor.
Kaynaklara göre burada daha erken dönemde başka bir tiyatro olduğu biliniyor. Ancak daha önceden burada olduğu sanılan bu tiyatronun tümüyle şimdiki Aspendos Tiyatrosu yapısının altında kaldığı düşünülüyor. Aspendos'un sahne binası, ahşap sahnenin ve onun gerisindeki duvarı süsleyen heykeller ile sütunların dışında neredeyse eksiksiz bir şekilde günümüze ulaşmış. İki uçtaki merdivenler ve kaveayı taçlandıran 58 sütun ve kemerden oluşan galeri yakın zamanlarda onarımlar geçirdi. En çok seyircilere önem verilmiş. Aspendos'un inşasında kullanılan ana malzeme kalitesiz bir tür konglomera kum çakıl karışımı olmakla birlikte, oturma sıraları, döşemeler ve kaplamalarda mermer kullanılmış. Aspendos'un bu özelliği ile de halka önem veren bir yönetime sahip olduğu sanılıyor. Seyirciler tiyatroya iki yandaki kapılardan ve yamaçtaki iki küçük kapıdan, şimdi kapatılmış, giriyorlarmış. Sahne binası uzun ve dar. Orijinal yüksekliğini korumuş. Dışarısında 5 kapı, bunların üzerinde de 4 sıra pencere yer alıyor. En üst pencere dizisinin üstünde ve altında taşkın bloklar sıralanıyor. Bloklara açılmış olan deliklere birer direk dikiliyor ve bunların yardımıyla gerilen büyük bir tente seyircileri güneş ve yağmurdan koruyormuş. Gerçekten o dönemler için harikulade detaylarmış bunlar. Çok katlı olan sahne yapısının yatay elemanları ise günümüze ulaşmamış. Sahne yapısının esas sahneye fon oluşturan duvarı da çok zengin bezemelere sahip. Bunlardan doğrudan duvara gömülü olanları yerinde duruyor. Diğerleri ise maalesef. Nefes kesen detaylar. Sahne yapısının biri diğerinin üstünde yükselen iki sıra sütunla süslendiği, sütunların aralarında nişlerin yer aldığı, bu nişlerin alınlıklarının ise daha küçük sütunlar tarafından taşındığı ve nişlerin içinde heykellerin durduğu biliniyor. İkinci sütun dizisinin üzerindeki büyük alınlığın merkezini ise bitkisel sarmallarla çevrelenmiş Dionysos figürü kaplıyormuş. Sahne düzleminde 5 kapı sanatçılar bu kapıları kullanarak sahneye çıkıyorlarmış, onların da altında daha küçük kapılar sıralanıyormuş. Gladyatör oyunları için de vahşi hayvanlar bu kapılardan salınıyorlarmış. 7.01 metre ileriye doğru çıkan sahnenin yüksekliği 1.6 metre uzunluğunda. Sahnenin yan duvarlarının üst kesiminde, dış kenardan arka duvara doğru eğimli uzanan oyuklar bulunuyor. Bu oyuklar, sesi yansıtmaya yönelik bir ahşap çatının sahneyi örttüğü hakkındaki görüşlere ipuçları veriyor. Orkestra koroya sanatçılara ayrılan yer, Roma tipine uygun olarak yarım daire biçiminde. Döneminde de tabanı taş döşeliymiş. Taş taban döşemesinin bir bölümü halen yerinde olduğu gibi duruyor. Paradosların üzerinde loca işlevi gören prohedria ayrıcalıklı kişi protokol koltukları bulunuyor. Tek diazomalı oturma basamaklarını yatay bölen yürüyüş yolu kaveanın üstünde daha sonra eklenmiş kemerli galeri ve diazomanın aşağısında 21, yukarısında ise 20 oturma sırası yer alıyor. Aspendos Tiyatrosu kaveasının 15 ila 20 bin kişilik oturma yerine sahip olduğu düşünülüyor.
Bazı oturma yerlerinde, sahibini işaret eden isimler kazılı. İsimli oturma yerlerinden birinin en üst sırada olması ilginç detaylardan biri. Kavea'nın alt oturma sıraları 10 merdivenle 9 cuniye, üst oturma sıraları 21 merdivenle 20 küniye merdivenle parçalara ayrılan oturma bölümleri bölünmüştür. Antik dönem sonrası Aspendos Tiyatrosu. En parlak dönemlerini Roma İmparatorluğu'nun hakimiyetinde geçiren Aspendos Tiyatrosu, yüzyıllar sonra Selçuklu egemenliğine giren bölgede yer almış. Sahne binası Selçuklular döneminde ikametgah olarak kullanılmış, bazı takviye ve tamir görmüş, dışı ise sıvanmış. Cephesindeki koyu kırmızı zikzak desenli sıva bu dönemden kalma. Alaaddin Keykubat, sahnenin büyük merdiven kulesinin içini figürlü çinilerle kaplayıp köşk haline getirmiş. Bunların izleri halen görülebiliyor. Buradan çıkan çiniler ise Antalya Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Cumhuriyet döneminde ise Mustafa Kemal Atatürk'ün 1930 yılında Aspendos'u ziyaret edip onarılıp yeniden kullanılması direktifini verdiği biliniyor. Büyüleyici bir geçmişe ve antik ihtişama sahip Aspendos Tiyatrosu, günümüzde her yıl yüz binlerce turistin ziyaret ettiği bir ören yeri, ayrıca on binlerin programlı olarak düzenlenen uluslararası müzik, opera ve bale gibi etkinlikleri izlediği bir yer olmaya devam ediyor. Aspendos'un hikayeleri. Aspendos Antik Tiyatrosu'nun çeşitli öyküleri de bulunuyor. Bunların birçoğu birbirine benzese de, mitolojik ve döneme ait anlatı özellikleri taşıyan hikayelerden biri şöyle anlatılır. Aspendos kralının bir zamanlar herkesin evlenmek istediği çok güzel bir kızı vardır. Kral kızını kime vereceğini bilemediği için halka, her kim halkımız ve tanrıların bize bahşettiği bu muhteşem kentimiz için en yararlı şeyi yaparsa kızım ona armağanımdır diye duyurur. İki mimar diğerlerinden bir adım daha öne çıkar yaptıkları muhteşem eserlerle. Bu mimarlardan biri Aspendos'un hala hayranlık uyandıran su kemerlerini inşa eder. Diğeri ise yine günümüzde de kullanılan tiyatroyu. Kral, kilometrelerce uzaktan su getiren su kemerlerini inşa eden mimarın kızını hak ettiğini düşünür. Ne de olsa kentin en önemli ihtiyacını gidermiştir. Kızı da bu mimarla evlenmelidir. Sanatçı ruhlu güzel kız ise babasının bu kararını öğrendikten sonra babasına yalvarır: babacığım ne olur tiyatroyu bir kere daha görelim, kararını öyle ver. Baba kız tiyatroya giderler. Tiyatronun en üstüne çıkıp tonozlu galerinin olduğu yerde hem gezinip hem tartışırlar. Birbirlerini ikna etmeye çalışmaktadırlar. Bu sırada tiyatroyu inşa eden mimar orkestra alanına gelmiş, kral ve kızının orada olduğundan habersiz kendi kendine konuşmaya başlamış. Kralın kızı benim olmalı, kralın kızı benim olmalı. Mimarın geldiğinden habersiz, tartışmakta olan baba kız da sohbetlerini kesip bu sese kulak vermişler. Başlarını çevirdiklerinde aşağıda orkestrada bir adamın elleri arkada, başı öne eğik dolaşırken, mırıldandığını görmüşler. Kral, tiyatroyu yapan mimarın neyi başardığını işte tam da bu sırada anlamış. Bu akustiği verebilen bir mimar her şeyi başarabilir diye düşünmüş. Kızına hak vermiş ve düğün de bu tiyatroda yapılmış. Aspendos Tiyatrosu hakkında dünyadan görüşler. İtalya, Fransa, Dalmaçya ve Afrika'da amfitiyatrolar, Mısır ve Yunanistan'da tapınaklar, Girit'te saraylar görmüş olabilirsiniz.
Antik çağdan günümüze gelen kalıntılara belki doydunuz veya belki onlardan hiç hoşlanmadınız. Ama Aspendos'taki tiyatroyu henüz görmediniz. Hogarth 1909. Ben kendi adıma, tiyatronun içerisine ilk girdiğim an benliğimi saran hayranlık duygusunu asla unutmadım, bu daha önce gördüğüm hiçbir şeye benzemiyor. George Bean. Aspendos su kemerleri. Son bilgisayar modelleri Roma dönemi hidrolik mühendisliğinin sırlarını aralıyor. Nature'da yer alan bir çalışmaya göre, şimdiye kadar gizemleri çözülemeyen su yolunda oluşturulmuş çeşitli yapay engel ve borulardaki deliklerin su akışını düzenlediği ortaya çıkarıldı. Milattan sonra 3. yüzyılda, Roma mühendisleri Aspendos'a su ulaştırma için bir depo ve su yolu sistemi inşa ettiler. Küçük Asya'daki Roma ticaretin önemli kavşak noktalarından olan kent, nehirle de Akdeniz'e bağlanıyor. Şimdi harabeleri kalmış bu suyolu sistemine ilişkin ilk bilgiler Romalı yazar Vitruvius'a uzanıyor. Ancak o günün Latince ağırlıklı mühendislik terimlerinin kullanıldığı bu bilgilerde kullanılan Roma inşaat mühendisliği terimlerinin günümüze kadar ulaşmamış olmasından ötürü bugünün okurları için bir anlam ifade etmiyor. Santa Clara, Kaliforniya'daki CTC United Defense firmasından Charles Ortloff ve Adonis Kassinos, Aspendos'taki sifon sisteminin nasıl çalıştığı üzerine bir çalışma yapmışlar. 30 santimetrelik taş borular, 1,5 kilometrelik bir vadi boyunca uzanan su kemerinin kuzey duvarından aşağı süzülüp tabanından akıp güney ucunda tekrar yükseliyor. Burada bir depoda toplanan su daha sonra şehre veriliyor. Kuzeydeki su kemeri Akecuk güneydeki depodan daha yüksekte inşa edilmiş, böylece oluşturulan enerji farkı suyun boru içinde ilerlemesini sağlamış. Ama işin garibi vadideki iki kemerli kule boru hattını tekrar yükseltip alçaltıyor. Peki Romalı mühendisler bu engelleri niye inşa etmişler? Ortloff ve Cassinos'un hesaplarına göre, bu iki kule sifon sistemi 3 adet daha kısa hatta indirgemiş. Böylelikle, oluşturulan enerji kaybı, oluşabilecek yüksek basınç nedeniyle boru hattının zarar görmesinin önüne geçilmiş. Araştırmacılar ikinci bir gizemin çözümü için de ipuçları elde etmişler. Vitruvius'un kayıtlarına göre, sifon sisteminin başarısının anahtarı Colichiaria, artık kimsenin anlamını bilmediği eski bir Latince sözcük. Ortloff ve Cassinos, Colichiara'nın boru hattını oluşturan taş borularda açılmış olan 3 santimetrelik delikler olduğunu düşünüyorlar. Araştırmacılar, oluşturdukları küçük ölçekte yaptıkları deneyler sonucunda, bu deliklerin hava ve suyun sızmasına izin vererek türbülansı engellediği kanaatine varmışlar. Araştırmacılar, aynı zamanda sifon sisteminin çalışmasının, boruların pürüzlü yüzeyine bağlı olduğunu düşünüyorlar. Pürüzsüz yüzeyli borular, depolama tankında büyük dalgaların oluşmasına neden olabilirdi. Bu şekilde yapılmış sürtünme kuvveti etkisiyle akış hızı düşürülmek istenmiş olabilir. Kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek destek olun lütfen, sevgilerle.